İkizler ve yükselen ikizler burçlarına. Evet sevgili ikizler burçları, bu dönemde on sekiz yıllık çok önemli bir e, kadersel döngüye geçiş yapıyoruz. Yani ben şimdi anlatacağım, bakalım bizleri neler bekliyormuş. Ben artık sadece seyirdeyim. <clears throat> Bir sayfa açacağız. Kendimize yepyeni ve çok güzel bir sayfa açacağız. Sevgili ikizler burçları, çok farklı seçenek karşınıza gelecek. Belki kişiler, belki işle ilgili. Yani kafanızda belki de çok farklı düşünceler ya da çok fazla düşünce olacak. Beni seviyor mu? Ya bu dönemde özellikle güvenmeli miyim? İşte e, evlenmeli miyim? Ya da işte atıyorum boşanmalı mıyım? Gerçekten aldattı mı? Gerçekten aldatmadı mı? Ya da bu işe, buraya yatırım yapmalı mıyım? Bu iş benim sevdiğim bir iş mi? Ben yoksa şu işimi yapmak istiyorum. Yani bu süreçte tam bir ikizler burcusunuz. Fakat bir durup kendi içinizi dinleyerek, yani bu süreçte ne istediğinizi bilerek ve bu flu gibiden, bu e, karanlıktan gerçekten böyle yavaş yavaş sindire sindire ve gerçekten ne istiyorsanız onu yaparak ilerlerseniz, yani sakin olarak o ikizlerin tez canlılığını, o ikizlerin işte sabırsızlığını bir kenara bırakarak sakin ilerlerseniz önünüz inanılmaz güzel olacak. Yeni başlangıçlar, yeni ilişkiler, yeni atılımlar ve yeni para kaynakları için bu tutulma bu hafta bizler için çok önemli olacak gerçekten. Aileyle ilgili, kariyerle ilgili konularda belki bazı türlü belirsizlikler olabilir karşımızda ama <clears throat> akışta kalacaksınız, bekleyeceksiniz. Belki ailenin çok önemli konuları karşınıza gelebilir. <clears throat> Belki de bu süreçte artık bu kadar boğazım şey parçalandı sevgili ikizler burçları. Yani bu süreçte gerçekten çok keskin konuşmamaya, bu süreçte çok böyle hemen atlamamaya, hemen bir şeylere tez canlı davranmamaya, bir ilişkinin bitmesi gerekiyorsa o ilişkiyi hemen bitirmemeye özen gösterin. Gerçekten ne yapmak istediğinizi zaten kendi içinizde biliyorsunuz. Zaten nasıl bir yol izlemek istediğinizden çok eminsiniz. Sadece kafanızı başka insanların söylemlere, önceden yaşadığınız ya da sizi korkutan güven problemlere, sizi korkutan ilişkiler karşınıza gelirse de siz şurada ya da burada doğru olan neyse o rotada ilerlemelisiniz. Çok keskin, yani böyle çok e, ani ve çizgisel kararlar vermeyin diyorum. on bir Haziran itibariyle Mars Aslan Burcu'na geçtiği zaman size çok şifalı ve çok etkili enerjiler getirecek bu geçiş. Seyahatler, ilişkiler, ilişkilerde dinamik etkiler, hatta böyle karşınızda çok güzel anlaşmalar, çok güzel etkiler oluşacak bu süreçte. E, hayatınızın hareketlendiğini göreceksiniz. Yani tam manasıyla bir yaz geçişi yaşayacaksınız. Fakat Dediğim gibi İkizler Burcu, lütfen hem kafanızdaki o doluluk, hem işte belki de bazı güven problemleri, eskiden gelen bir ilişki, bir kişi ya da bir iş varsa bunu şifalandırarak ya da işte bazı şeylere artık ve kendinize güvenerek ve ne istediğinizi bilerek bu yolda devam etmeye, o kadar çok seçenek arasından birkaçını seçmeye özen gösterin diyoruz. Yani böyle bildiğiniz yoldan şaşmayın, kafanızı karıştırmayın ve lütfen soğukkanlı olun bu zamanda.